Bir önceki videomuzda yurtdışı öğretmenlik sınavları mülakatlarında çıkmış soruları çözümünü yapmıştık. Güncel ve genel kültürle ilgili çıkmış sorular. Burada da gene aynı şekilde mülakatlarda çıkmış güncel ve genel kültürle ilgili sorulara devam ediyoruz. Dünya 5'ten büyüktür sözü nerede söylenmiştir? Birleşmiş Milletler 74. Genel Kurul toplantısında New York'ta Cumhurbaşkanımız tarafından söylenmiştir. Nizamiye Medresesi'ni kim yaptırdı? Nizamülmülk soru defaten yazılı sınavlarda ve mülakatlarda çıktı. Ege bölgesinde yazın esen deniz rüzgarı İmbat. Munzur Parkı nerededir? Tunceli. 1960 yılında Kıbrıs Erenköy'de şehit düşen kişi kimdir? Cengiz Topel. Bir caminin çevresinde cami ile birlikte yapılmış medrese, imaret, sibil, kitaplık, hastane gibi yapıların tümüne ne denir? Külliye. İklim Değişikliği Zirvesi 2023 Yeşil Dönüşüm nerede düzenlenecek? İstanbul. 3 başkentli 11 resmi dilli ülke hangisidir? Güney Afrika Cumhuriyeti. Türkiye'de en çok heyelan olan bölge hangisidir? Karadeniz bölgesi. Hakimler, Savcılar Kurulu kaç yılda bir seçim yapılır? Üyeler 4 yıllık bir süre için seçilir. ASEAN'ın açılımı nedir? Güneydoğu Asya Uluslar Birliği. El Kanunu Fit Tıp kitabını yazan ve Batı'da Avicenna ismiyle anılan kişi kimdir? İbn Sina. Damga vergisi nereden alınır? Damga vergisi her türlü sözleşmeden doğan ve devlet tarafından alınan bir vergi çeşididir. Volkanik ovalar hangileridir? En yaygın olduğu alan Doğu Anadolu bölgesidir. Erzurum, Ardahan, Kayseri Erciyes, Develi Erciyes, Muradiye Ovası, Malazgirt Ovası ve Çaldıran Ovası lav örtüsü ovalarına örnektir. TİKA nereye bağlıdır? Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlıdır. TİKA. 2024 G20 dönem başkanı hangi ülkedir? Brezilya. 2023 G20 dönem başkanı hangi ülkedir? Yeni Delhi, Hindistan. 2022 G20 dönem başkanı hangi ülkedir? Bali, Endonezya. Avicenna kimdir? İbn Sina. Ahmet Yesevi hangi ülkenin hangi bölgesinde dünyaya gelmiştir? Kazakistan, Türkistan, Sayram. TİKA niçin kurulmuştur? Başlangıçta Türk devletleri ve toplulukları ilgili faaliyetler gösteren TİKA, ofislerinin bulunduğu ülkelerle beraber 5 kıtada 150'ye yakın ülkede kalkınma merkezi işbirliği çalışmaları yapmaktadır. Ülkemiz TİKA aracılığıyla Pasifik'ten Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'dan Balkanlara, Kafkasya'dan Latin Amerika'ya kadar birçok ülkeyle bilgi ve tecrübesini paylaşmaktadır. Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı Biraz önce de bahsetmiştik. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapmaktadır. Akdeniz'e dökülen akarsular hangileridir? Göksu, Zamantı, Seyhan, Manavgat, Dalaman, Ceyhan, Asi ve Aksu. Bir dönem coğrafya soruları da atılmış. Bunun yanında genellikle tarih, edebiyat ve mevzuatla ilgili bir soru çıkıyor. Toplamda 3 soru var arkadaşlar. 2023 Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde müzik alanında kim ödül almıştır? Emel Sayın. İpek böcekçiliği hangi bölgemizde yaygındır? İpek böcekçiliği yoğun olarak Diyarbakır, Bursa, Bilecik, Eskişehir, Sakarya ve Antalya illerinde yapılmaktadır. Honaz Dağı nerededir? Denizli. Bosna Hersek'te işlenen soykırımı inkar eden ve her fırsatta eski Sırp lider Slobodan Milosevic'e duyduğu hayranlığı dile getiren hangi Avustralyalı yazar Nobel ödülünde protesto edilmiştir? Peter Handke. Yüksek mahkemeleri sayınız. Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi, Yargıtay. Milli Güvenlik Kurulu'nun sivil üyeleri kimdir? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı. 2023 Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde edebiyat alanında kim ödül almıştır? Nazan Bekiroğlu. Akdeniz bölgesi hidroelektrik santralleri nelerdir? Oymapınar, Berke, Manavgat, Dimçayı barajları, toplamda 46 tane baraj var. En önemlileri bunlar. İngiltere ve Fransa'yı birbirine bağlayan tünel hangisidir? Manş Tüneli. Türkistan neresidir? Genellikle bu tanım verilip Türkistan sorulur. Türkistan, Orta Asya'da batıda Hazar Denizi ve Aşağı İdil'den başlamak üzere doğuda Moğolistan'daki Altay Dağları'na, güneyde Kopet, Hindikuş, Kunlun Dağları'na, kuzeyde Aral ve Balkaş Göllerinin ötesinde Kırgız Bozkırı'na kadar uzanan yüzölçümü 6 milyon kilometrekareden geniş coğrafi ve tarihi bölge. Doğu Türkistan, Çin'e bağlı olan daha çok Uygur Türklerinin yaşadığı Sincan Uygur Özerk Bölgesi topraklarına verilen isimdir. Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe sıcaklık farklarının artmasının sebebi karasallık, denizellik. Konservatuvarın eski adı nedir? Darül Elhan. İlk sondaj gemimiz hangisidir? Fatih Sondaj Gemisi. Kan Gölü kaplıcaları nerededir? Japonya. Abdülhamit döneminde yapılan Bağdat Demiryolu Projesi hangi iki şehir arasındadır? Konya, Bağdat. 1. Kılıç Arslan'ın mezarı nerede bulundu? Diyarbakır, Silvan. 2022 Dünya Kitap Başkenti neresidir? Guadalajara, Meksika. Maarif Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı kaç yıllığına seçilir? 5 yıllık. Aksakallara son olarak kim seçilmiştir? 2022 Berdimuhamedov seçilmiş. Türkmenistan eski devlet başkanı. Mimar Sinan'ın kalfalık eseri hangisidir? Süleymaniye Camii.
Çıraklık eseri Şehzadebaşı Camii, Kalfalık eseri Süleymaniye Camii, Ustalık eseri Selimiye Camii olarak bilinir. Divri Ulu Camii kimler tarafından yapılmıştır? Mengücekliler. Ege Denizi'ne dökülen akarsular hangisidir? Meriç, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Türkiye'nin en düz bölgesi Marmara bölgesi. Muhakemetül Lügateyn kimin eseridir? Alişir Nevai. Kıl keçisi en çok nerededir? Adana. Bering Boğazı nerededir? Asya'nın en doğu noktası ile Amerika'nın en batı noktası arasında bir boğazdır. Günümüzde Rusya ile ABD arasında coğrafi bir sınır konumunda olması ile birlikte Amerika ve Asya kıtalarının birbirine en yakın olduğu yerdir. Dünyada ilk yapay dil hangisidir? Türkiye'deki ilk uygulaması nedir? Dünyanın ilk yapay dili Baleybelen, Osmanlı Devleti'nde Muhyi Gülşeni tarafından 1574 yılında kurgulanmıştır. Darüsselam neresidir? Tanzanya'nın en büyük şehri ve eski başkenti, adı Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Türk bayrağının ipinin geçeceği beyaz kumaştan yaprak bayrak enince yapılmış bölümüne ne ad verilir? Uçkurluk. Türk Bayrağı Kanunu ile ilgili arkadaşlar sorular geldi. Mevzuat kısmında buna değineceğim. Buradan da sorular geliyor. 2025'te tüm ülkede sigara yasağı uygulayacak olan ülke hangisidir? İsveç. Türksoy nedir? Türk dünyasının UNESCO'su olarak olan Türksoy 1993 yılında Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanları tarafından imzalanan anlaşmayla kurulmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan, Başkurdistan, Altay, Saha, Tıva, Hakas Cumhuriyeti ve Moldova'ya bağlı Gagavuzleri Türksoy'a gözlemci üye olarak katılmışlardır. Türksoy kurulduğu günden bu yana Türk halklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmak için çalışmaktadır. Kovada Gölü nerededir? Isparta. İlk kadın Müslüman başbakan kimdir? Benazir Bhutto, Pakistan. Anayasa Mahkemesi ilk hangi anayasada yer alır? 1961 Anayasası. İlk hava füzemiz Gökdoğan, Bozdoğan. İhraç ettiğimiz tarım ürünleri nelerdir? Fındık, üzüm, domates, kayısı, limon. 2021 NATO toplantısı nerede oldu? Belçika, Brüksel. 2022 NATO toplantısı nerede oldu? İspanya, Madrid. 2022 Madrid zirvesi sırasında önerilen ve zirvenin gündem maddelerini Rusya'nın Ukrayna'da devam eden işgali ve Ukrayna ile İsveç'in olası NATO üyeliklerini oluşturan 2023 NATO toplantısı nerede oldu? Litvanya'nın Vilnius şehrinde oldu.
Referanduma gitme yetkisi kimdedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı. Avrupa Kalite Yönetim Vakfı EFOM tarafından yürütülen EFOM Avrupa Mükemmellik Ödülünü alan Türkiye'deki tek üniversite hangisidir? Sakarya Üniversitesi. El Medinetül Fazla kimin eseridir? Farabi. Büyükelçileri kim atar? Cumhurbaşkanı. Expo 2025 nerede yapılacak? Osaka, Japonya. Bulgaristan'dan başlayıp Ural Altaylardan Çin'e kadar giden ticaret yolu hangisidir? Kürk yolu. Epistemoloji nedir? Bilgi felsefesi. Mostar Köprüsü mimarı kimdir? Mimar Hayrettin. Kalan kısımları bir sonraki videomuzda ele alacağız sayın hocalarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.